Ku
Ya.
Kubi Kübra mı? Kubi bi lay lay ve Yani burada da olmuyor. Tamam. Açıklama. Hmm, merhaba. Merhaba. Ay merhaba yazamadım. Merhaba. Biz biz bu bu ra ve ku kubi la Kubilay Kublay ne ya? Kubilay tanıştığımıza memnun oldum. Niş
Poli poli.
tanış tanış dur şey nerede? Şey nerede?
Ne?
Şey Şey nerede ya? Şey harfini göremedim. Neyse tanış tığımıza tanışıyor tan
Kubilay. Ben ben buraların
tanış tı mu ma ma min men nun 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 oldum. Olduk. Olduk. Açtım. Açtım. Dur hemencik yazayım. Sen al telefonu.
aldım.
Beni başkan yardımcısı yap. Ee,
Kubilay mı yazacağım bir yere?
yo, yo bu Kubilay Kubilay ve <laughs> Bura. Bu
<laughs>
Va bu bu gre.
Hmm.
Aa bak hemencik çıktı. Katıl. Bak buradayım. <laughs> Dur bekle şimdi.
Başkanım başkanım.
Sen başkan değilsin. Ben başkan olacağım. Çünkü ben kurdum.
Nasıl?
Ben kurdum. <laughs> Ben kurdum. Dur şuradan kendimi başkan yapacağım. Başkan. Terfi etti. Terfi. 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 Tamam. Sen de sen de başkan yardımcısısın ha. Kusura bakma.
Ya.
Bura bura <laughs> tarafından az düşürüldü. Şuraya bir okusana. Kırmızı yeri.
Bura bu. Kusura bakma bura bura tarafından altın
Aha.
rütbeye düşürüldü. Senin yüzünden.
Daha dur şundan bu oluyor mu?
Olmuyor.
Bak bu ne oluyor? Hadi lan.
Şu olmuş yanlışlıkla.
Olmuyor.
Demek ki bu bu. Buğra kıracaksın telefonu. Öyle mi koyulur? Ver ben koyayım. Yanlış koydun.
Koyuh derim.
Böyle değil böyle. Tamam. Kulübümüzü de kurduk. Başlayalım Buğra. Çak. Ama kulüpten sakın ayrılayım deme.
Tamam aynen.
Sese gel kuralım mı adını sonra da? Sonra da adını Sese Gel kurarız, tamam mı?
Tamam. Gel çocuk.
Sese Gel çocuk.
Ya ben de yapmalıyım.
Üç seviye. Oha! Oha YouTuber! Üç seviye ya Laz.
Kubilay buraları. Ben sesini kapatıyorum.
Abi üç seviye Laz. YouTuber. YouTuber.
Kubilay oraları kuru ha. Ben
Tamam ya. Burada bende. <laughs> Adamlar, adamların kulakları sağır oldu çünkü sesi vallahi.
git. Git bak. Tamam.
Buğra! Seni kurtardı.
Çok sağ ol.
Bir şey değil. Öldür onu. Ya hayır ya.
Öldüremedim ya.
Laz! Laz! Laz vallahi aboneden çıkar ha. Ben Laz'a aboneyim.
Güzel.
Sıçtımın şeyine katılamadım. Laz'da.
Ben nerede?
Odasına katılamadım sıçtımının. Aa! Lan burada boş, burada boşta kaldı. Ben burayı sattım. Kazandık. Çak, sese gel çocuğa. Gel. Hani şöyle yapıyorduk ya.
Kubilay.
Ne, ne olmuş?
İnanmıyorum.
Yıldız oyuncu oluruz ya. Göbeğim kaçındı maalesef.
<laughs> Nisa geldi sana, aç.
Amına koyayım.
<laughs> Nisa.
Nila! <laughs> Daha fazla var Buğra, o ne?
Ben de sihir olurum, sihir.
Nila! Oha bak, mega böcek bir. Oha! Ben onu daha yeni gördüm. Para yatırayım mı lan? Aa Buğra biz videodaymışız. Videodaymışız. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buğra ne demek istiyorsun?
Ee, video çok güzeldi şimdiden.
<laughs> Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bay bay. Hadi bye.
Sese gel çocuğa abone olun.